Arkadaşlar herkese merhaba. PPR Motorsport kanalından bu hafta da sizlerle beraberiz. Bu haftaki konumuz döküm silindir kapakları modifiye için bize ulaştığında ne gibi unsurları göz önünde bulunuyoruz, ne parametreler üzerinden çalışıp nasıl geliştiriyoruz bu kapakları. Bu kapaklardan bahsettiğim OEM silindir kapaklarından bahsediyorum. Honda'nın bir silindir kapağı, BMW'nin bir silindir kapağı geliyor, orijinal silindir kapağı. Nasıl işliyoruz? Nasıl argesini yapıyoruz? Nasıl geliştirmesini yapıyoruz? Daha elimizde olanların da nasıl ürün geliştirmesini yapıyoruz? Bunlardan bahsedeceğim. Gelen bir döküm kapağı, orijinal silindir kapağını ele aldığımızda eğer müşterimiz bize daha önceden bu kapağın bizde olmaması veya yeni bir kapak yapacaksak, yeni bir kapak işleyeceksek performans için bunu müşterimizin ihtiyacına göre, müşterimiz cadde tipi mi, yol yarış tipi mi, pist mi, turbo mu, atmosferik mi, süpercharger mı, atmosferik yüksek setup değil mi, orta setup mı, yoksa sadece kapak mı işleyeceğiz, yoksa alt taraf standart kalacak, üst taraf egzantrik kapak gibi ve emme manifoldu gibi mi desteklenecek? Bunlar çok önemli. İlk önce şöyle, şundan başlayalım. Müşterimiz kapağı bize gönderdi. Bu kapak ne olsun? Yeni BMW M5 kapakları olsun. V8 turbo. Bu kapaklar zaten hali hazırda bize geldi. Şu anda geliştiriyoruz. İlk önce göz önünde bulundurduğumuz unsurlardan en önemlisi geldiği zaman bu kapağın fabrika değerlerini görmek. Bunun için de Flowbench'i kullanıyoruz. Flowbench'te test ederken Flowbench'in motoru çok önemli dedik. Vakum motoru çok önemli. Bununla beraber biliyorsunuz BMW'yi göz önünde bulundurarak konuşuyorum. M5'i, yeni M5'i, Turbo M5'i. Flowbench'e ters, negatif değil de pozitif içeri hava vererek basınç altında da test edebilirsiniz kapağı. Bu basınç altı testleri normal Flowbench mantığından biraz daha farklı. Burada havanın hızı, çalkantı oranı, geçen hafta da belli konuşmuştuk bununla alakalı. Çalkantı oranı vesaire gibi önemli unsurları göz önünde bulunduruyoruz. Şimdi müşterimiz bizden ne istedi? Dedi ki ben bu kapaktan, bu motordan son performans ne kadar alabiliyorsak, yani sizin mühendisliğiniz nazarında nasıl ileri gidebiliyorsak, işte benim hedefim 1500 beygir. Bunu afaki konuşuyorum. Benim hedefim 1000 beygir. Benim hedefim 2000 beygir. Bu şekilde bir yorum oluyor. Bu yorumun üzerine biz de diyoruz ki ilk önce biz kapağı alalım, test edelim. Test ettikten sonra kapağın su kanallarına bakalım. Ne kadar geliştirebiliyoruz? Su kanallarından ziyade bu kapağın port eğimleri, egzoz port eğimleri, egzoz dizaynı, emme dizaynı buna yeterli mi? Veya biz bu dizaynı nereye getirebiliyoruz? Tabii ki arkadaşlar her makine alıp eline her türlü takımı alıp bu işi ben yapıyorum diyen de var. Ama bizim bahsettiğimiz bu işe tam anlamıyla profesyonel bakış açısı ve biz burada teknik verilerle Bir mühendislik gözüyle işe bakıyoruz. Mühendis gözüyle işe bakıyoruz. Dediğim gibi biraz önce de bahsettiğim portun eğimi, port yapısı, ME port eğimi, egzoz port eğimi, egzoz port çıkışları, yani çıkışları derken konik mi, havuç şeklinde dışarı doğru mu geliyor yoksa kapanıyor mu? Bu fabrika bunların dizaynlarını geçen haftalarda bahsetmiştim. Bunun dizaynlarını şu şekilde yapıyor. Hem alt devir, hem üst devir, hem emisyon değerleri, hem günlük kullanım, hem pist kullanımı, buna göre değerler olunca parametreler tamamen değişik burada. Bununla beraber tabii işin içine, yani bu havanın girdiğiyle çıktığı nokta hepsi birbirine yekparedir. Yani bir yerden giriyorsa hava A noktasından B noktasına, egzoz tarafına çıkana kadar bu iş komple mühendisliktir. O yüzden de tasarımı yaparken A noktasından B noktasına kadar göz önünde bulundurmalısınız. Yani kullandığınız boru çapları egzoz tarafında, headers tarafında kullandığınız boru çapları, kullandığınız header dizaynı, bununla beraber bağlama şekilleri, yani birinci silindir ateşleme yapıyor mesela, örnek veriyorum. Ateşleme o şeyleri de çok önemli. Bu borulama sistemiyle bahsediyorum. Bunların hepsi göz önünde bulundurulması gereken unsurlardır. Şimdi kapak değil, yine bahsedecek olursak BMW kapağı elimize geldi. BMW kapağını ne yapıyoruz? Bu müşterimiz bize gerçekten de başvurduğunda, bu gerçek kişidir. Başvurduğunda 1500 beygir, işte turbolarını söyledi. Setup'ı yapan, yurt dışında setup'ı yapan kişinin şu turboları alacaksın, kapağı işleteceksin. Bununla beraber şu egzoz manifoldu olacak. Bununla beraber borulama sistemi, yani egzoz sistemi şu olacak diye bir reçete yazmış açıkçası. Biz de bu reçeteyi şöyle, biz kapağı ilk önce dedik ki biz hiçbir şey konuşmayalım baştan. Daha sonra test edelim. Test ettikten sonra bir şeyleri konuşabilelim. Çünkü test ederken biz şöyle test ediyoruz. Kapağı koyduk, basınç yaptık içine, vakum yaptık. Egzoz tarafından ilk önce vakum yaptık, sonra basınç yaptık içeriden valve tarafından terse doğru, terse doğru değil düz tarafa doğru yani. A noktasından B noktasına silindir içinden dışarı çıkan gazı takip ederek bir basınç yaptık. Oradaki çalkantı oranlarını, bunları gördük. Bunları gördükten sonra da su kanallarını baktık. Tabii ki zaten bu ikinci aşamadır zaten, değişmez bir kanundur. Su kanallarına bakarsınız çünkü patlamaması gerekiyor. Bunlara baktıktan sonra bilgisayar ortamında dizayn etmek için ilk önce portun kalıbını alırız, iç kalıbını. Bunu da plastik kalıp malzemeleri vardır. Bu plastik kalıp malzemelerini portun içine dökersiniz. Portun içine döküldükten sonra bu malzemeyi tararsınız. Taradıktan sonra bizde CMM makinesi de var. Onu da gösterelim video içerisinde. CMM makinesinde bu portu taradıktan sonra bilgisayar ortamına geçeriz. Bilgisayar ortamında ilk önce, bunu altını çizerek söylüyorum. İlk önce bilgisayar ortamında yaptığımız şey şudur. Su kanallarını göz önünde bulundurmayız ilk etapta. Çünkü en iyisini görmek için. En iyisini yaparız o port dizaynının yapılabilecek en iyi şekline göre bir dizayn yaptıktan sonra Onu silindir kapağını hazır bilgisayar ortamında silindir kapağının port, orijinal egzoz portunun içine veya orijinal emme portunun içine oturttururuz. Nerelerde açık kalıyor? Tabii bunun dizaynı yaptıktan sonra bir değerler var elimizde. İşte atıyorum içinden geçen 300 CFM veya 500 CFM. Buna göre oturtturduk içine. Sonra dedik ki biz burada 3 mm sağdan, 3 mm soldan, 3 mm üstten veya 5 mm alttan gibi bir ölçümüz var maksimum. Bu ölçülere getiririz. Bu ölçülere getirdikten sonra çalkantı oranını test ederiz. Basınç ortamında bilgisayarlı basınç, bilgisayarlı flow ortamında, yani bunu belli başlı programlar var. Onları kullanarak yapıyoruz. Bu dediğim gibi yine baştan söyleyeceğim. Bu iş makine aldım veya elime bir şey aldım. Elle de yapabilirsiniz, makineyle de yapabilirsiniz ama kesinlikle ve kesinlikle bilimsel bir şey yapmak zorundasınız. Bunu bir daha söylüyorum. Bilimsel yöntemde bizim yaptığımız yöntemler bu şekildedir. Bunu da dünyada yapan sayılı firmalar vardır. O sayılı firmalardan bir tanesi de bizizdir. Bir elin parmağında geçmez dünyada. Konuya gelecek olursak, portu burada en iyisini geliştirdik. Burada orijinal kapak var. Bilgisayar ortamında bunun üstüne oturtturduk. Baktık ki alanda ne kadar, ama biz bu şu anda elimizdeki A portu olsun, orijinalde B portu olsun. A portunu B portunun içine oturtturduk. Baktık ki çok büyümüş, su kanallarına patlıyor. Ona göre bir daha bir dizayn yapıyoruz. Buradan çıkartıyoruz. Çıkarttıktan sonra tekrardan bir dizayn çalışması. Dizayn çalışması içerisinde çalkantı oranları. Çalkantı oranını tamamen sıfıra indirmeye çalışırız her zaman. Çalkantı oranını sıfıra indirdikten sonra tekrardan oturttururuz. Ondan sonra çıkartırız. Bir daha içinden geçen hava hacmiyle çalkantı oranını hesaplarız. Böyle böyle en iyiyi buluruz. 5 ayla 6-7 ay arasında sürer. Çünkü bizim dizayn yaparken her işi birdenbire şey yapamıyoruz. Haftanın belirli günlerini şey yapıyoruz. Mesela bir çalışma programımız vardır. Pazartesi, çarşamba, cuma günlük 6 saat bunu ayırırız. Günlük 6 saatimizde bunu çalışırız. Makinalarımız işlerken, standart işleri yaparken biz bunları çalışırız bilgisayar ortamlarında. Bilgisayar ortamlarında çalıştıktan sonra her şey bitti diyelim. Dizaynlar bitti. En büyük sübap veya onun da hava hızına göre, çalkantı oranına göre bir sübap ölçüsü belirleriz. Bundan sonra artık kapağı makineye nasıl bağlayacağız? Bundan sonra iş orada bitmiyor. 5 tane vida sıktın, 3 tane vida sıktın, bu bitmiyor. Şöyle bir aparat yapmanız gerekiyor bu kapağa göre. Çünkü makinenin de bir açıları var, belirli açıları. Bu açıları göz önünde bulundurarak tekrardan bilgisayar ortamında kapağı koyarsınız. Makineyi simülasyon yaptırırsınız. Simülasyon olur. Simülasyon çarpıyor mu, çarpmıyor mu? Bunun simülasyonu bu CAM programıdır. Bazılarınız bilir. Bilmeyenleriniz de vardır. Bilgisayar ortamında simülasyon yaptırırsınız. Simülasyonda açılar çarpıyor mu, çarpmıyor mu bunu belirlersiniz. Belirledikten sonra işlersiniz. İşlem biter. Ondan sonra kesinlikle kesinlikle bizim bir özelliğimiz de Fine Touch. Fine Touch son dokunuş demektir. Son dokunuşu da yaptıktan sonra biz kapağı Guide'larını yerine takarız, montaj ederiz. Montaj ettikten sonra ona göre özel yuvaları kullanırız. Yuvaları kullandıktan sonra ona göre özel dizayn ettiğimiz valfleri ölçüleriyle beraber, yani o büyüklükte ölçüleri valfleri gerçek zamanda nasıl çalışacaksa o şekilde kapağı montajını ederiz. Montajını ettikten sonra flow engine, yani hava akış test makinesinin üstüne koyarız. Koyduktan sonra ne yapıyoruz? Bilgisayar ortamındaki ile gerçek ortamda test edilmiş verileri karşılaştırırız. İçinden geçen vakum, ilk önce vakumla başlarız bu işe. Vakumdan sonra basınç yaparız. İçine basınçla, yani çünkü bu araç turbo, vakum değil. Yani vakumla tabii çalışıyor, turbo basıncı geldikten sonra ikisini de hesaplamamız lazım yani. Araç vakumdayken turbo devreye girmeden, sonra turbolar basınç yükselmeye başladığında da basınç altında test etmeniz lazım. Basınç altında da test yaparız. Bakarız. Bu bilgisayardan çıkan, bu da gerçek ortamda test edilmiş veriler. Karşılaştırırız. Bilgisayar ortamında ne kadar başarılıyız? İlk önce bunun bir oranını, yüzdesini hesaplarız. Ne kadar başarılıyız tasarımımızı da. Gerçekte bu tasarım gerçeğe evrildi mi? Gerçeğe evrildi mi diye bakıp test ettikten sonra artık burada gördüğümüz eksi şeyler olabiliyor bazen. Burada gördüğümüz ama çok yanılma payımız %5 ile %3 arasındadır. Bunun maksimum bizim bugüne kadar ettiğimiz tecrübelerde bu şekilde. Bu yanılma payını da gideririz. Tamamen kağıttaki gibi olsun diye. Kağıttaki gibi olana kadar çalışırız. Yani aldım kapağı, kapağı kestim. İçinde su kanallarına baktım. Bunlar orman kanunlarıdır. O yüzden bu dediğim belki bazı insanlarda yol gösterecektir bu şeyler. Ama biz ömür boyu bu işi yapacak halimiz yok tabii ki. Biz de yaşlanacağız. İnsanların bilmesi de gerekir. Ben o yüzden bilgi saklamıyorum. Bilgi kirliliği yerine insanlara doğruyu öğretmek, doğruyu göstermek çok daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde bilgilerimi paylaşıyorum. Paylaşmaya da devam edeceğim. Arkadaşlar bu haftanın da sonuna geldik. Bugünlük bu kadar. Sizlere teşekkür ediyorum. Takip ediyorsunuz, takipte kalıyorsunuz. Bu sayımız daha da artarsa, daha fazla kitlelere ulaşırsak çok daha güzel olur. Hem sırf kendi işimizi anlatmıyoruz. Babamın bir lafı var. Nalıncı keseri gibi kendine yontma. Testere gibi ol. Hem sağa yont hem sola yont. Herkese bir dağılsın. Bu dağılımda herkesin işine yarasın diye söylüyorum ve videoyu kapatıyorum. Herkese hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere gelecek haftaya.